Ondan sonra full hızlı at. Çok erken attım duvarı ya, atma.
Aa. İçime karışma.
Bomba dostum yolda.
Bu.
Aa.
Girdim saydım.
Bait'i
Göster bana. Aa,
Ya.
Aptal.
Spike A'da düştü.
Kanka
Bekleseniz hepsini vuracağım zaten.
Beni ya. Bak yerin yanlış şu an. C T geç.
Spike A'da görüldü.
C T'den Heaven geç kanka.
Ben de evin altında pustum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Sen nasıl bir detay? Ghost al, ghost al, ghost al.
Acayip gaza geldim.
Biri sayda girdi.
Bekle.
Solunda hepsi.
Bir düşman kaldı.
O da, o da.
Spike A'da. Dolduruyorum.
İnfosu yok kanka.
Onun infosu yok ya, her yerden çıkabilir.
Kanka o
Flörtlüyor kanka. Mid'den falan gelir.
Muhtemelen aynen Vent'ten gelecek gibi bir tahmin.
Tamam ben buradayım. Sen rampada.
Rampadan al.
Heaven'dan beni göremez.
Nice'dan sonra.
Korktum amına koyayım.
Oğlum ben Sage devam şey mi yapsaydım amına koyayım?
Ciddi olayım diyorum ama patladıkça bir gülme geliyor.
Yok kanka,
Daha üçüncü ele oynuyoruz. Biliyor musun?
Ne?
Sen şimdi benim bir kill'de mi kalacaksın?
Aa.
Ben şimdi top three'ye oynayacağım. İzle, gör. Sikiş.
Reis.
İş, ben varım.
Efendim.
Buranın neresinde oturuyor?
Teçhizat lazım.
Gaziemir'de.
A W P at bana.
Gaziemir'e gökten vereyim mi sana?
Reis A W P at.
Optim, Optimum'da takım buluşmamız yok mu Optimum'da?
Uyuyor mu bunlar?
Var var.
Reis A W P at.
Evet, B S B S.
İyi savaştı.
Jet kanka A'da kalsana.
A'dayım. Oyun B kanka.
Ya sikeceğim ben bu birim
Çanta yolda.
Of uç.
Düşman kaldı.
Ananı sik.
Senden zor.
Sağ ol.
Neyse şu an yani taşımıyorsun. Sondan
Kanka, ben
Kanka normalde biz real arkadaşlarla giriyoruz da ben like.
Oğlum ben bu eğlenmeye giriyorum.
İki kişi girelim dedik. Sıra sıra trade'leri bulduk böyle.
Oha! Uç! Oka bak, oka bak. Kaynaya girdi amına.
B'de düşman var.
Siz dört trade'iniz mı geldi?
Spike B'de düştü.
Bir oyun trade'i sadece lan. Öyle tanımıyorum.
Helal lan.
Phoenix suda.
Ben çok kötüyüm ya.
Yemedi.
Bu arada kanka bayağı
Bir uyutmadınız amına koyayım.
Hala buradayım amigo. Silah var. Birlikte onları kendi günahlarında boğacağız. Teşekkürler.
Oğlum benim kulaklığım mı bozuldu?
Bakayım.
Ne oldu ya?
Biraz sola
Ya benim öldürmem lazım. Şimdi gidemem ya amına koyayım. Ne yapacağım?
Ne yapmam lazım?
Öldürmem lazım.
Öldür mü? Anladım abi.
Lan oğlum ne adamsın ya.
Gidemem amına koyayım. Ah. Çok komik.
Öldürmesi lazım arkadaşlar. Hızlı bitirin oyunu. Kralın çöldürmesi gelmesin.
Arkadaşlar bir dakika.
Aa, dikkat
Ver ben bir dakika A F K çalayım diyeceğim de mesane patlayacak amına koyayım.
Bomba dostum yolda.
Biyoloji desen var.
Ulan
Rampa geldi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
İki, iki tane rampa, iki rampa.
Spike A'da düştü.
Bir tane daha.
Dolduruyorum.
Rampa.
Başlamayın sat.
Geliyorlar bu arada.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Enayi.
Cypher belli değil kanka.
Arkadaşlar diğeri Vent'ten girdi.
Kamera attı, kamera attı.
Önde bir yerde kamera açtı o. Soğuyabilir.
Vay işte oğlum. Sen bitirdin şunu oyunu.
Omen nesin sen Omen? Omen nesin sen?
Oğlum ben, ben Omen'ım.
Başın öne eğilmesin.
Sen bitirdin. I'm sorry ha.
Mid var. Mid kırıyor.
Döndüm.
Kim kırıyor? Kalbini mi? Kalbi konuşamıyorum. Dur.
Bomba dostum yolda.
Kanka ben A döndüm.
Cehennem geliyor.
Kill atabiliyor musun? Site var iki.
Arkadaşlar işedim geldim vallahi helal olsun.
Ulan işedin mi sen gerçekten?
Evet.
İki site. İki site. Biri kuruyor.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Cypher midde çöz çöz.
A W P tamam.
Çanta yolda.
Uf, uçuşa bak be. Niye bitmedi yine?
Dur dur. Kanka arkası et.
Orospu evladı ya. Koşarak gidiyor.
Oha.
O ne kanka?
Spike yerleştirildi.
Kanka.
Lego ultisi bekledim senden.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Kimsiniz lan?
Ayakta kalan son oyuncu.
Yani benimle tanışmadığınız maç siz hangi haritada?
Yine Split'ti galiba kanka.
Aman aman aman.
Hayır hayır Heaven'da Heaven'da.
Aman. Aman boşu kes kanka, şuraya gel.
Burası.
Şuradan Yapar.
Kanka.
Burası.
Kanka alo alo alo.
Kör at kör.
Biliyorum,
Gel zaten. Gel zaten.
Oğlum bana boş yapma dedin lan.
Teçhizat lazım.
Üzdü.
Neredeler?
Kesin yüzünü şöyle.
İleriyi tarıyorum.
Bak bu Lego. Bak bu Lego.
A'da düşman var. İyileştiriyorum.
A'da düşman görüldü.
Bay bay. Yük kalmadı.
Tut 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 tut. Oğlum oynuyor.
Bir düşman kaldı.
Bakın beyler.
Kanka golfü var. Nice oğlum. Oğlum
Bu arada o ölseydi ağır süverdim bu arada.
Bir şey değil mi? Ben de kendime söverdim.
Gücünüzü toplayın. Bir savaş daha var.
Bir daha atayım mı flash'ı?
Hadi arkadaşlar kafayı yemeden kafayı yedirtelim.
Gerek yok.
Abi kafayı yiyeceğim ya.
Kanka fortlayacaklar ha.
Yarrağa kadar yarrağa force'layın hadi.
Ya ya.
Mantra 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 mantra. Wonder.
Kanka silah yok şey yok. Aha.
Oo.
Oha.
Saldıranlar kazandı.
Amper ya.
Sen?